Kimya Elbistan kanalına hoş geldin. Bu dersimizde seninle birlikte derişim birimlerinin üçüncüsü olan milyonda bir kısım namı değer ppm konusunu işleyeceğiz. ppm aslında kütlece yüzde derişim ve hacimce yüzde derişimin birebir aynısı. Değişik hiçbir şey yok. Korkma. Derişim birimler arasında en kolay yapabileceğin derişim birimi desem de yalan olmaz. Hocam inanmadım size diyorsan bak göstereyim, mantığını iyi kavra burada. Yüzde derişim neydi? Çözünen bölü çözelti. Çözelti çarpı yüzdü değil mi? Formülü buydu yüzde derişimi, kütlece yüzde derişimi. Hani çok kolay olan kütlece derişimi biliyorsun ama zor olan ppm farklı bir şey mi? Hayır, ppm de onun aynısı. O da çözünen bölü çözelti. Biz yüzde sorduğumuzdan dolayı formülde yüzde çarpıyoruz. Bu kez milyonda soracağımızdan dolayı milyonla çarpacağız. O yüzden buraya 100 yerine milyon yazıyoruz. 10 üzeri 6 yazıyoruz milyonu, tamam mı? Yani ppm kütlece yüzde derişimin birebir aynısı. Peki hocam birebir aynısıysa niye ppm kullanıyoruz? Yüzde derişim kullanalım. Şu yüzden ppm kullanıyoruz. Bunun da cevabını verelim. Şimdi bir ton suya, bir tanker suya bir damla mürekkep damlattın. Sana bu mürekkebin derişimini sorsam sen yüzdeyle ifade edebilir misin? O kadar küçük bir damla ifade edemezsin değil mi? İşte orada milyonla ifade edebilirsin. Bu yüzden ppm meydana geliyor. Hocam ppm ile milyon ne alaka? ppm part per milyon. Yani milyonda bir kısım demek, bunun baş harflerinin kısaltması. Tamam mı? Aslında ppm neymiş? Gram çözünen bölü gram çözelti çarpı milyonmuş. Veya işlem pratikliği sağlasın diye sana şöyle de bir formül vereceğim. ppm çözünenin miligramının çözelti kilogramına bölümüne de eşittir. Veya çözünenin miligramının, bak miligramının litreye çözümü. Miligramın kilograma, miligramın litreye çözümü de bana ppm'i veriyormuş ki çok kolay olacak bu benim için. Birim çevirmeden kurtaracak beni, tamam mı? Step 4 dedik. Uygulama 27 ile ppm'in aslında ne kadar kolay olduğunu birlikte görelim. Soruda diyor ki bir içme suyunun analizinde suyun 2 kilogramında 0,6 miligram magnezyum iyonu içerdiği tespit ediliyor. Buna göre içme suyu kaç ppm magnezyum iyonu içerir? Şimdi ppm neye eşitti? Miligram bölü kilogram veya litre değil mi? Bak şimdi kaç miligrammış magnezyum iyonu? 0,6. Suyumuz kaç kilo? 2. 0,6 bölü 2'den 0,3 ppm. Hocam gerçekten bu kadar mı? Gerçekten bu kadar. İnanmıyorsan 28'e bak. Bir akarsudan alınan su örneğinin 10 kilogramında 2 miligram demir iyonu vardır. Buna göre demir iyonunun derişimi kaç ppm'dir? ppm neydi? Miligram çözünen bölü kilogram çözeltiydi değil mi? 2 miligram bölü 10 kilo vermiş. 2 bölü 10 kaç yapar? 0,2. 0,2 ppm demir vardır. Esahtan hocam kolaymış ya demeye başladın değil mi? Demediysen yine devam ediyorum.
Göl derişimi 400 göl suyu 400 gramlık numunesinde 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 4 gram fosfat iyonu içerdiğine göre fosfat iyonunun derişimi kaç ppm'dir? He, bak bu kez gram vermiş, miligram vermemiş. Gram verdiyse sorun yok. Ben şunu biliyorum. Yüzde derişimi eşittir. Ya yüzde yerine ne diyelim? Ppm diyorduk. Milyonda derişimi soruyor çünkü. Ppm eşittir. Çözünenin kütlesi 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü çözelti kütlesi 400 gram çarpı milyonda bir kısım sorduğundan dolayı 100 yerine milyon yazıyorum. Milyonun kısaltması 10 üzeri 6 demek. Tamam mı? 4'e böldüm 1. 4'e böldüm 0,4. Şurada aşağıda 100 kaldı. Yukarı 10 üzeri eksi 2 diye çıkar. 10 üzeri eksi 2 ile eksi 4'ü topla. 0,4 çarpı 10 üzeri eksi 6 yaptı. Çarpı 10 üzeri artı 6. Bunlar birbirini götürdü. PPM'im kaç çıktı? 0,4. Tamam. Hocam niye bunu miligram bile kilogram yapmadık da formülden yaptık diye aklında bir soru varsa. Zaten biz miligram bölü kilogramı niye kullanıyoruz? Birim çevirmekle uğraşmamak için. O yüzden direkt onu yapıyoruz ama burada farklı birim vermiş. Çevirmemize gerek yok. Bu kez de bundan kullandık. Yani hangisi işimize daha kolay gelirse onu kullanıyoruz. Tamam. 30. soruya bakalım. 60 gram havuz suyu numunesinde 5 ppm çözünmüş nitrat iyonu bulunduğuna göre numunedeki nitrat iyonu kaç gramdır? Bak yine gramı sormuş. 5 ppm eşittir. Kaç gram olduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. X bölü 600 gram çarpı, hani grama gram olduğundan dolayı ne yapacağız? Milyonda bir kısmını soruyor. Ppm milyonda bir kısım demek. 100 yerine 10 üzeri 6 ile çarpıyoruz. Değil mi? İçler dışlar çarpımından 3 çarpı 10 üzeri, hani şurası 5 çarpı 600'den 3000 yapar. O da 3 çarpı 10 üzeri 3 yapar değil mi? Eşittir. X çarpı 10 üzeri 6. Her iki tarafı 10 üzeri 6'ya bölersem x'i yalnız bırakmak için 10 üzeri 6'ya bölüyorum. 10 üzeri 6 eksi olarak geçer. 3 çarpı 10 üzeri eksi 6 artı 3 daha eksi 3 yapar. X'im yani nitrat iyonu numunem 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 gramdır dedik. Bitti. 31. uygulama. Bir atık su tesisinden alınan su örneğinin 20 kilogramında 4 miligram arsenik bulunmaktadır. Buna göre atık su örneğindeki arsenik derişimi kaç ppm'dir? Bak miligram verilmiş, kilogram verilmiş. Hemen şimşekler çarptı kafamda değil mi? Ppm eşittir diyorum. Miligram bölü kilogram 4 bölü 20. 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 2. 2 bölü 10 ne yapar? 0,2. 0,2 ppm'miş. Bitti. 32. C vitamini derişimi 150 ppm olan bir portakal suyundan 600 mililitresinde kaç miligram C vitamini vardı? Bak miligram vermiş. 150 ppm eşittir diyorum o zaman. Çözünen C vitaminimizin miligramını bilmiyoruz. X. Şurayı ne almamız lazım? Litre almamız lazım. 600 mililitreyi litreye çevirirsen 0,6 litre yapar. Değil mi? İçler dışlar çarpımı 0,6 çarpı 150 X eşittir buradan 90 çıkar. 90 miligram C vitamini vardır diyoruz. Böylelikle ne yaptık? PPM'i de bitirdik. PPM'de gördüğünüz üzere çok zor bir kısım değilmiş. Bak ciddi diyorum. Derişim birimler arasındaki en kolayı. Tamam. Böyle de bir kıyak konu. Diğer derste görüşmek üzere. Takıldığı noktalar varsa yorum olarak sorabilirsin. Tabii kaçak güreşmiyoruz. O yüzden kanala abone oluyoruz. Arkadaşlarımıza da davet ediyoruz. Hani şunu yapmayalım. Hocam sizi ben keşfettim. Onlar benim rakibim. Sizi kimseye söylemeyeceğim. Ayaklarına girmeyin. Kanalımın da büyümesi lazım ya. O kadar izleyen var ama abone yok. Olmuyor öyle bak gençler. Tamam. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.